Günaydın arkadaşlar. Mamuşa köyündeyiz. Prizren'in bir köyü olan Mamuşa'dayız. Mamuşa köyünde genelde Türkler yaşıyor. Kendi örf, adet ve gelenek ve göreneklerini bu günümüze kadar sürdürmüşler. Şimdi biz bu Mamuşa köyünde gezeceğiz. Gördüğünüz gibi yukarıda bayrağımız, Türk bayrağımız da asılı ve Kosova bayrağının yanında. Burada aynı zamanda selam. Burada aynı zamanda Türk Askeri Birliği de köyün girişinde, meydanında üsleri var. Köy gerçekten koruma altında duruyor. Biz şimdi aşağı doğru inip Mamuşa'yı göreceğiz. Mamuşa halkıyla, insanlarla tanışmaya çalışacağız. Bakalım buraya kökleri nereden gelmiş, Mamuşalılar kimdir? Bunları göreceğiz. Mamuşa Osmanlı'nın bize bırakmış olduğu, zamanımıza kadar bırakmış olduğu Müslüman olan, Türk olan köylerden birisidir. Aslında Osmanlı'nın gerçekten bir Balkanlardaki kalesi diye düşünebiliriz. Mamuşa adını da Mahmut Paşa'dan almıştır. Şimdi biz Mamuşa'yı gezmeye başlayalım. İyi seyirler diliyorum hepinize. Mamuşa'dayız. Mamuşa'da verimli topraklar, seracılık, halk geçimini tarımdan kazanıyor sevgili arkadaşlar. Lahana, domates, salatalık, fasulye gibi ürünleri burada yetiştirip satıyorlar. Geçim kaynakları tarım. Bununla ilgili de şöyle bir şey var, hikaye var. Anlatayım bunu size. Sırpların zulmünden kaçan Arnavutları, Mamuşka bir Türk köyü. Türkler Arnavutları saklayan, onların zulmünden koruyan Mamuşkalılara bir Sırp Sırp'a yüklü bir bahşiş vererek bu toprakların taştan ve verimsiz olduğunu söyleyip Sırpların buraya gelmesini engellemişler ve bu köye daha çok böyle yerleşim yapmışlardır. Bunu da size bu şekilde açıklayayım. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi, sağ olun. Burada böyle anlatırken bir abimizle tanıştık. Bizi gezdiriyor şimdi köyün içinde. Ispanaklar şu anda mevsimine göre sebzeler ekili. Onları bize gösteriyor. Gerçekten Mamuşka toprakları çok verimli. Seracılık da oldukça fazla gelişmiş. Burada tarım yapan insanlar kendilerini seracılıkta fazla geliştirdiler dediğim gibi. Burada abimiz bize anlatıyor. Sağ olsun bizimle ilgilendi. Türkiye'den geldiğimizi söyledik. Burada köyü tanıtmaya çalıştığımı söyledim. Bizimle çok ilgilendi sağ olsun.
Ama ıspanak çok ıspanaklar güzel. İşte ben
Biz de köyü geziyoruz.
Ha, siz şey, hırdavat işi falan.
Evet. İnşaat. İşte o seralar Mamuşa'na, ta oraya kadar Mamuşa'na, şu dağlık, Yakın Prizren'e kadar Mamuşa'nın şeyi bölgesi. Bütün direkleri çektik. Ben geçen dönem meclis başkanlığı yaptım. Şu anda meclis üyesiyim. 4 sene meclis başkanlığı yaptım belediyede. Ya, biz
Bu tarlalarda kavun karpuz olduğunu, çok yetiştiğini söylüyor dönemde.
görevimiz itibaren Türkiye'den çok misafir gelirdi.
Bu abi de bizi gezdiriyor.
Hep buraları gezdirirdim. Geliyorduk bir şey ya domates gel ben sana domates tarladan vereyim, taze taze domates.
Tabii tabii.
Ya tabii tarladan aldığın zaman bir de hormon yok. Hayvan gübresi var, şey var.
Mamuşa'yı geziyoruz. Mamuşa'nın bütün topraklarını, sınırlarını abi bize anlattı. Neler yetiştirdiğini gösterdi. Çok güzel, verimli topraklara sahip bu Mamuşa köyü. Çok teşekkür ediyoruz, abimiz bizi gezdiriyor. Her gittiğimiz ülkelerde karşımıza bir insanlar çıktı. Bize yardım ettiler, bize yer gösterdiler. Çok mutluyuz, çok teşekkür ederiz bizimle ilgilenen bütün herkese. Mamuşa'dayız. Mamuşa köyü meydanındaki camimiz. Bu cami biraz önce çok fazla yoğundu çünkü cuma namazıydı. Cuma namazını kıldılar. Cuma olduğu için insanlar işlerini bıraktılar. Bugün çalışmıyorlar. Hemen yanında caminin saat kulesi var. Görmüş olduğunuz gibi. Saat kulesinde şöyle bir özelliği var. Her saat başında saat kulesi eğer 2 ise 2 kere çan çalıyor. 1 ise bir kere çan çalıyor. Köy halkı da saatin kaç olduğunu bu şekilde uzaktan duyup anlayabiliyorlar sevgili dostlar. Camiden hemen çıkıp sağa doğru yürüdüğünüzde belediyesi var. Belediyenin yanında sağlık ocağı ve çocuk parkı var. Size onu da göstereceğim Mamuşa'da. Hemen biz aşağı doğru yürüyoruz. Mamuşa Sağlık Ocağı bu şekilde hemen belediyenin yanında. Sağlık ocağının tam 3 tane ambulansı var. Sağlık olarak yani bu köydeki halka gerçekten çok güzel hizmet veriyorlar kendileri. Hemen yanında da belediye binası var sağlık ocağının. Sağlık ocağının hemen yanında Türkiye'nin işbirliğiyle yapmış olduğu Ankara Parkı var. Görmüş olduğunuz gibi. Size onu da hemen gösterelim. Türkiye buradaki Türk yerlerine gerçekten parkıyla, okuluyla, hastanesiyle, belediyesiyle katkılarını her zaman olduğu gibi bütün ülkelere buraya da göstermiş.
Evet sevgili arkadaşlar, Türk bayraklarımızı görüyorsunuz. Mamuşa Belediyesi'ndeyiz. Mamuşa Belediyesi'nin belediye yeri, belediyesi bu şekilde. Gördüğünüz gibi Türkçe olarak yazılmış. Zaten burada Türkçe konuşuluyor. Türkçe konuşulan ilk belediyelerden bir tanesi Mamuşa. Biraz da böyle belediyenin içini size göstermek istiyorum. Hemen girelim böyle. Biz Mamuşa'yı çok beğendik, çok sevdik. İnsanları kiminle konuştuysak gerçekten bize çok yardımcı oldular.
Sembolü belediyemizin bu. Evet, güzel. Yaklaşık 200 seneden beri Osmanlı zamanında yapılan saat kulemiz.
Mamuşa Belediyesi.
İşte dere kenarı yapılan köprümüz, bir bizim domatesimiz.
Mamuşa Belediyesi'nde, Mamuşa köyünde yerleşim yerinde domates çok yetişiyor.
Ünlü domatesimiz.
Onu da bu şekilde böyle belirtmişler resimde gördüğünüz gibi. Çok güzel gerçekten. Tarıma, tarımcılığa çok fazla burada ilgi var. İnsanlar gerçekten çok çalışkanlar. Seracılık, serayla ilgili birçok tarlalarda yer gördük. Merhabalar, isminiz nedir, sizi tanıyalım.
Merhaba, benim ismim Gülhan Külyezi.
Gülhan Bey, merhabalar, tanıştığımıza sevindim. Sizin için Türkiye ne anlamda? Nedir Türkiye?
Bizim için Türkiye mesela bir tek kelimeyle açıklayın deseler, mesela ben Türklere vatanın ne olduğunu anlatamam. Çok iyi bir vatan.
Vatan.
Ama bizim için vatanımdan da vatan.
Çok güzel.
Vatanım için bedenimle çabalaşırım, uğraşırım, gece savaşayım ama vatanımdan vatanıma ruhumla mücadele ederim. Yani bizim için Türkiye o demek. Allah korusun yani ülkelere korusun bir şey olur, çok bir şey değişmez ama Türkiye bir şey olursa Allah korusun hani bütün Türk devletlerine Müslüman olsun, hani çok zarar gelir.
Çok güzel.
Bizim için dediğim gibi vatanımdan da vatan.
Çok çok güzel anlattınız. Memnun olduk gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Biz dünyanın birçok yerinde Türkler aslında ay yıldızın altında hepimiz kardeşiz.
Evet.
Bizim tek bir bayrağımız var, tek milletiz, biz Türk'üz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Evet, çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Ben de çok memnunum. Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Manaşya.
Burada amcalarım güzel bir oturma yeri var parkın içerisinde. Satranç oynuyorlar. Akılları güzel çalışıyor, beyinlerini çalıştırıyorlar. Matematiktir bu iş. Bildiğiniz gibi satranç. Dedelerim, amcalarım burada ne güzel oynuyorlar. Dur bakalım ne yapacaklar. Heh.
Oldu. <laughs>
Ya ben niye yapayım bu adama? Bu adama niye yapayım?
Şarjı.
Hadi mat.
Ay olsun bir mat da.
Ha.
Şerbet mat olabilir, ne için? Matı verirsek biz de iyi.
Vereyim size.
Dünyada babamız Tayyip Erdoğan satranç oynay, biz de buna köyümüzde satranç oynayız.
Ya.
Gördünüz mü?
Al bunu bir abi.
Çadar.
Ben çok fazla dikkat dağıtmayayım.
Çadar.
Ben çekince dikkatler
Bu inşallah neydi abi?
Çadır.
dağılıyor.
Almanca cümlesi çadırdı. Niye alayım?
Devam etsinler oyunlarına. Çekmeme izin verdikleri için teşekkür ediyorum. Çok daha fazla rahatsızlık vermeyin. Bu şekilde kolay gelsin diyorum kendilerine.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hadi Allah'a emanet olun.
Siz de
Selamlar Türkiye'ye.
Allah razı olsun. Selam bütün Türkiye'ye.
Türkiye'ye selamlar söyleyeceğim tabii ki. Hoşça kalın.
Başbakan'a da selam olsun.
Başbakanımıza da selam gönderiyorlar.
Özellikle, özellikle
Evet.
Özlemiş.
Cumhurbaşkanımıza.
Cumhurbaşkanımızı özlediklerini söylüyorlar.
Evet.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Alnından öperiz.
Evet.
Allah korusun.
Allah onu korusun diyorlar. Başımızdan eksik etmesin diyorlar dedelerimiz. Bu şekilde.
Amin ya Rabbi.
Allah'a emanet olun. Görüşmek
Allah
Allah'a emanet olun,
üzere.
razı olsun. Sağ ol.
Allah'a emanet olun. Allah yolunca açık etsin.
Amin.
Hadi.
Keçiören Belediyesi'nin katkılarıyla yapılmış olan meydanda, parktayız şu anda. Arkamda da hemen Çanakkale Şehitliği anıtı var. Onu da size şimdi göstereceğim. Keçiören Belediyesi'nin desteğiyle yapılmış olan parkta Çanakkale Şehitleri anıtı da var arkadaşlar. Buraya eğer gelirseniz burayı mutlaka ziyaret edin. Şehitlerimizi Mamuşa halkı, Mamuşalılar hiçbir zaman unutmadılar. Saygıyla her zaman anıyorlar. Evet sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerim, Prizren'deyiz. Prizren şehrinde Mamuşa Belediyesi'ne geldik bugün. Size Mamuşalı halkının geçim kaynağı tarımcılık seralarını, okullarını, belediyesini, Çanakkale görmüş olduğunuz gibi şehitliği anıt yerlerini, parklarını göstermeye çalıştım. Mamuşalı halkı Türklüğü, Türkçeyi konuşuyorlar. Hiçbir zaman kendi köklerini, bildikleri örf, adet ve gelenekleri unutmadılar. Bu yüzden Mamuşa halkına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onları her zaman saygıyla anacağım. Onları çok özleyeceğim. YouTube kanalım Işıl ve Rotası'nı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Bay bay.